Layıksızların adiliği, iyilerin tahammülü. Gönül erlerinden birine küstah bir adam geldi, bir dilekte bulundu. O gün şeyhin ona verecek bir şeyi yoktu. Kemeri de eli de bomboş olduğu için küstahın yüzüne toprak gibi altın saçacak durumda değildi. Bunun üzerine o yüzü kara dilenci dışarı fırladı. Şeyhi mahallenin ortasında tahkir etmeye başladı. Bu sessiz akreplerden, bu sof giymiş yırtıcı kaplanlardan illallah. Kedi gibi dizlerini karınlarına çekerler. Bir av düştü mü köpek gibi sıçrarlar. Bunlar madrabazlık dükkanını mescitte açmışlardır. Çünkü evlerinde daha az düşer, daha az av düşer. Kervanın yolunu aslan yiğitler keser. Halkın elbisesini bunlar soyarlar. Karalı aklı paçavraları birbirine dikerek sermayeler toplamışlar, altınlar yığmışlardır. Nedir onlar? Buğday gösterip arpa satarlar. Dünyayı dolaşan çingene harman dilencileri. Sen onların ibadet ederken halsiz ve ihtiyar olduklarına bakma. Raksa, cezbeye sıra geldi mi çevikleşirler, delikanlı olurlar. İnsan sema ederken pekala sıçrar da namaz kılarken niçin oturur? Görünüşte bu kadar sararıp solmuşlardır, bu kadar zayıflamışlardır ama oburlukta Musa'nın asasına benzerler. Ne takvaları vardır ne bilgileri. Yalnız şu var ki dünya karşılığı dini satarlar. Kendileri kaplan biçimi abalar giyerler, karılarını Habeş malıyla donatırlar. Ramazanda erken yatıp yemeğe seher vakti kalkmaktan gayrı sünnet bilmezler. Boğazlarına kadar karınlarını tıka basa doldururlar, 70 renkli dilenci zembillerine dönerler. Fakat ey sevgili okuyucu, ben bu hususta daha fazla söyleyemeyeceğim. Çünkü insanın kendi ahlakını açığa vurması ayıp olur. Neyse, görmeden söylemeyi adet edinen bu dilenci bu yolda attı tuttu. Ayıp arayanın gözleri hüneri görmez. Yüzsüzlüğü ele alan bir adam başkasının şerefiyle kaygılanır mı? Müridin biri de tuttu, onun sözlerini şeyhe iletti. Doğrusu yaptığı iş makul değildi. Kötünün biri beni ardımdan çekiştirmiş, sonra susmuş olabilir. Lakin o sözleri bana taşıyıp söyleyen bir dost evvelkinden daha fenadır. Biri ok atıyor, attığı ok yere düşüyor, bu benim vücudumu incitmez, bana azap vermezdir. Halbuki sen bu oku yerden alıyorsun, bana doğru yürüyüp böğrüme havale ediyorsun.
Nitekim o iyi huylu gönül sahibi güldü. Dilencinin söyledikleri bir şey değil dedi. Bundan daha kötüleri varsa söyle de onları da anlatsın. O adamın benim kötülüğüm üzerine anlattıkları pek azdır. Benim bildiklerimin %1'idir ve tahminen bana atfettiği bu şeyler ben kendi nefsimden iyice biliyorum ki doğrudur. O benimle daha bu yıl tanıştı. Benim 70 yıllık ayıbımı nereden bilecek? Dünyada benim ayıbımı benden iyi yalnız gaybları bilen Allah bilir. Ben o adam kadar iyi zan besleyen kimse görmedim. Çünkü bütün kusurlarımı bunlardan ibaret sanıyor. Eğer mahşerde günahlarımın tanığı o olursa ben amelim iyidir diyerek cehennemden korkmam. Hakkımda kötü düşünen kişi benim ayıplarımı söylüyorsa gelsin de hepsini toplayan nüshayı benden alsın. Allah yolunun yiğitleri bela okuna hedef olanlardır. Onlar kibir külahını atmışlar, yücelik tacıyla başlarını yükseltmişlerdir. Sen zevun ol da derini yırtsınlar. Çünkü gönül sahipleri küstahların yüklerine katlanırlar. Allah adamlarının toprağından testi yapsalar, halk onu melamet taşıyla kırar.